İngiltere Premier Lig ekiplerinden Manchester City, Portekizli stoperi Ruben Dias ile dört yıllık yeni sözleşme imzaladı. Kulüpten yapılan açıklamada, beş yıl önce takıma katılan ve son dönemdeki başarılarda önemli pay sahibi olan yirmi sekiz yaşındaki futbolcuyla iki bin yirmi dokuz yılına kadar sözleşme imzalandığı kaydedildi. Benfica'dan transfer edilen Dias, tüm kulvarlarda iki yüz yirmi üç maça çıktığı Manchester City formasıyla dört Premier Lig, birer kez de Federasyon Kupası, Lig Kupası, UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Süper Kupa ve FIFA Kulüpler Dünya Kupası şampiyonlukları yaşadı. Portekizli futbolcu, kulübün sitesine yaptığı açıklamada, "Bugün inanılmaz mutluyum. Manchester City, olmak istediğim yer. Sporun zirvesinde, kupalar için mücadele eden bir kulüp. Kulübün hedefleri benim hedeflerimle mükemmel bir uyum içinde ve bir futbolcu olarak bundan daha iyi bir şey olamaz. Burada kazandığımız kupaları ve oynadığımız futbolu düşündüğümde, başka bir yerde oynamayı hayal edemiyorum." İfadelerini kullandı.